İnsan kısım kısım yer damar damar. İnsan kısım kısım yer damar damar. Kaşların lam elif, gözlerin kamer, gözlerin kamer. İnce bel üstüne yar yar olaydım kemer. Yakışır beline yar yar, sar beni beni. İnce bel üstüne yar yar olaydım kemer. Yakışır beline yar yar, sar beni beni. Hüseyin'em der ki der ki vuslat vurayım. Hüseyin'em der ki der ki vuslat vurayım. Bırak beni yana yana öleyim, yana öleyim. Yiğidin kapında yar yar kölen olayım. Müşteri bulursan yar yar ver beni beni. Sen bahçıvan ol ki yar yar ben de gül olam. Yakışır eline yar yar der beni beni.